Fırından yeni çıkmış sıcak pide yemek, orucu buz gibi soğuk suyla açmak, bolca şerbetli tatlılar tüketmek, iftarı tek öğün şeklinde yapmak. Hemen hepimiz gerek cezbedici lezzeti gerekse bizi daha enerjik tuttuğunu düşündüğümüz için Ramazanda bu beslenme hatalarına sıkça düşebiliyoruz. Peki Ramazanda yaptığımız hatalar neler? Gelin bunlara daha yakından bakalım. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız ve videoların devamı için kanalıma abone olun, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. 1. Sahur öğününü atlamak. Ramazanda sağlıklı ve dengeli beslenebilmek için besin çeşitliliği çok önemli. Sahur yapmadan oruç tuttuğunuzda tek öğünle vücut için yeterli besini sağlayamazsınız ve metabolizma hızınız giderek yavaşlar. Bunun sonucunda enerji sistemleriniz iyi çalışmadığı için kendinizi sürekli yorgun, halsiz ve uykulu hissedebilirsiniz. Bu yüzden sahur öğününü atlamayın ve kaliteli protein kaynağı olan yumurtayı sahurda eksik etmeyin. 2. Sahurda meyve suyu içmek. Meyve sularında lif olmadığı için kan şekerinizi hızla yükseltip yine hızla düşüreceğinden çabuk acıkmanıza sebep olacaktır. Meyve suyu yerine lif açısından da zengin ve sizi daha uzun süre tok tutacak taze veya kuru meyveleri tercih edebilirsiniz. 3. Meyve ve sebzeyi ihmal etmek. Ramazanda bağışıklığı güçlü tutmak için meyve ile sebze tüketimini artırmanın da çok önemli olduğuna dikkat çeken uzmanlar günde 2-3 porsiyon meyve, 3-4 porsiyon sebze tüketimine özen gösterin. Her gün yediğiniz meyve ile sebzeleri çeşitlendirin ve renklendirin. Bu sayede vücudun ihtiyacı olan vitamin ve mineral takviyesini de sağlamış olacak, aynı zamanda kabızlık sorunu da yaşamamış olacaksınız. 4. İftardan sonra kahve, çay içmek. Kahve ve çay diüretik içecekler oldukları için vücuttan sıvıyı uzaklaştırıyor. Ayrıca içeriklerindeki kafein vücutta stres hormonu olarak bildiğimiz kortizol hormonun salınımını da etkiliyor. Akşam saatlerinde vücut kendini yavaş yavaş uykuya hazırlarken kortizol seviyesini düşürüyor. İftardan sonra kahve ve çay içerek bu doğal döngüyü olumsuz etkilemeyin. Dolayısıyla iftar yemeğinin ardından papatya, melisa ve rezene gibi bitki çayları içmeniz daha doğru bir tercih olacaktır. 5. Cinsellik. Herkesin yanlış bildiği diğer konu ise cinsellik. Ramazan'ın gündüzünde cinsel ilişkiye girmek hem erkeğe hem de kadına haramdır. Erkek ve kadının Ramazan'ın gündüzünde oruç tutmaları gerekir. Bakara suresi 187. ayetinde şöyle buyurmuştur. Oruç gecesinde kadınlarınızla birleşmek size helal kılındı. Cinsel ilişkiye girdikten sonra boy abdesti alınması, sonra da sabah namazının kılınması gerekir. 6. Şerbetli tatlı yemek. Şerbetli tatlılar hem yağ hem de şeker içerikleri çok yüksek olduğu için kan şekerinizi aniden yükseltip iftardan sonra uyku hali ve halsizlik hissine sebep olacaktır. Tatlı isteğinizi sütlü veya meyveli tatlılar ile giderip daha hafif ve sağlıklı beslenebilirsiniz. Hem yemek hem tatlı yaparken gıdaların besin değerini düşürmemek için kızartmadan kaçınmaya da dikkat edin.
7. İftarda gazlı içecekler içmek. Uzun süre açlıktan sonra iftarda gazlı içecek tüketimle mide asidini yükselterek şişkinlik ve hazımsızlık problemlerine neden olabiliyor. Hatta midenize zarar bile verebiliyor. 8. Sahurdan sonra hemen uyumak. Sahur öğününü yaptıktan sonra hemen uykuya geçmeniz midenin sindirim görevini yavaşlatacağı için hazımsızlık, şişlik ve gaz problemleri yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla sahur öğününde yemek yeme işlemi bittikten 30 dakika sonra uyumanız mide ve sindirim sistemi için daha sağlıklı olacaktır. 9. Orucu buz gibi bir suyla açmak. Vücuttaki su oranı %1 azaldığında susuzluk hissi gelişiyor. Oruç tutarken susuzluk nedeniyle boğaz kuruyor ve bunun sonucunda iftarda ilk olarak doğrudan soğuk su içmek istiyoruz. Ancak çok soğuk veya buzlu meşrubat içildiğinde veya aşırı soğuk yiyecekler yenildiğinde bunların temas ettiği doku hücrelerinin düzeni bozuluyor. Sağlığınızı riske atmamak için orucu soğuk suyla açmak yerine 8-10 derecede olan suyla açmanız daha doğru olacaktır. 10. Aç karnına egzersiz yapmak. Aç karnına spora başlandığında vücudun kan şeker seviyesi çok düşüyor. Oruç tutulan süreçte spor sonrasında toparlanmayı sağlayacak bir besin grubu tüketilmemesi nedeniyle egzersiz yapmak için iftar sonrasını beklemek gerekiyor. İftardan 1,5-2 saat sonra yapacağınız hafif tempolu bir yürüyüşün yavaşlayan metabolizmayı hızlandırmak, kilo alma eğilimini engellemek ve besinlerin sindirimine yardımcı olmak için etkili olduğu gerçeğini göz ardı etmeyin. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.